Herkese merhaba. Bugün size ilk olarak terliklerimden bahsedeceğim. Merak ediliyordu rahat mı diye. Bunlar benim uzun yıllardır kullandığım terlikler. Ben bunları 2011 yılında almıştım ve ne kadar olmuş? 7-8 sene olmuş. 7 seneye geçti ve gördüğünüz gibi hala yepyeni. Salonda da böyle küçücük bir gökkuşağı yakalamışken onun önünde çekim yapayım dedim. Genelde burada daha büyük bir gökkuşağı oluyor parkenin üzerinde. Neyse, konuya dönersem bu terlikleri 2011 yılında aldım ve şu an 2019 yılındayız. Rahat mı? Evet, rahat. Avantajları ve dezavantajları var. Markası CROCS. CROCS diye yazılıyor. Aşağıya linkini koyarım CROCS markasının. Bunların dezavantajından başlayayım ilk önce. Çok genişler. Geniş, etrafı geniş. Dolayısıyla ilk başlarda alışmanız zaman alıyor. Sağa sola çarpıyorsunuz. Böyle ayağınızda kocaman tank gibi bir şey. Ama avantajlarına gelirsem bir sürü avantajı var. Çok konforlular, çok rahatlar. Bir kere 7 yıldır her gün, her gün ayağımda olmasına rağmen, çünkü ikinci bir terliğim yok benim. Yani ben bunları her gün kullandım. Defalarca makinede yıkadım, elimde çitiledim, her türlü yıkadım ve hiçbir şekilde zarar görmedi. Gördüğünüz gibi şöyle çıkartayım hatta. Hala yepyeni duruyor. Neredeyse ilk günkü gibi. Birincisi çok dayanıklılar. İkincisi çok rahatlar. Yani ayağınız içinde, bunun büyük olmasının diğer sebebi de sağdan soldan herhangi bir yere yaslanmıyor. Gördüğünüz gibi daha ayağınız rahat duruyor ve üstte de parmaklarınız üste değmiyor. Yani normal klasik terliklerde ayak parmakları üste dayanır. Burada üstte bir boşluk var ve ayağınız içeride özgür. Bu da size inanılmaz bir rahatlık sağlıyor. Böyle olmasına rağmen yürürken ayağınızdan çıkmıyor. Diğer terliklerle yürürken o üste dayanan üst parmaklarınız aslında terliği çeker ve yürümenizi sağlar. Bunun kendi özel dizaynı, tasarımı sayesinde ayağınızdan çıkmıyor ve hiçbir yere ayağınız genelde yaslanmıyor. Çok hafifler. Diğer bir avantajı hiç ses çıkarmıyorlar. Yani her türlü terlik, işte bu bez olan, kumaş olan terlikler dahil, altları plastik olduğu için Gece yürüdüğünüz zaman ses yapar. Özellikle benim eşim bu konuda çok hassasiyeti var. İşte komşulara rahatsızlık vermeyelim, ses çıkmasın dediği için o da bu terlikleri benden sonra aldı. Aslında ilk başlarda işte terliğe bu kadar para verilir mi? Gerek yok. Hem de çok kocaman zaten. O ne öyle tank gibi demişti. Sonra denedik, benimkini denedikten sonra o da gördü. İşte en sessiz, şimdiye kadarki en sessiz terlik bu terlik. Aynı zamanda çok rahat ve eskimiyor. Onunkileri de göstereceğim. Onunkiler de burada. O da siyah rengini almıştı kendisine. O da yıllardır kullanıyor ve hiç eskimedi. Bu terliklerden önce ona birkaç kere terlik almıştık ve verdiğimiz paralar da boşa gitti. Çünkü ben terlikleri makinede yıkamayı seven birisiyim ve makinede yıkadıkça terlikler yıpranıyor. Bunlar yıkandığı halde hiçbir şekilde yıpranmıyor ve çok uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Bunlar aslında sokak terliği olarak satılıyor. Öyle olduğunu düşünüyorum ama ben bunları ev terliği yaptım. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Hem sokakta hem evde kullanabilirsiniz. Yani yazın bunları dışarıda kullanırsınız. Kışın da altlarını silersiniz, makinede yıkarsınız. Ondan sonra evde de kullanabilirsiniz. Ama ben ev terliği olarak başka bir alternatif <laughs> düşünemediğim için artık ben bunları yaz kış kullanıyorum. Bunların içi kürklü olanları da satılıyor kışlık ev terliği olarak. Çok güzeller, çok sıcak tutuyorlar ama bir dezavantajları var. O kürkler çıkıp yıkanmıyor. Yapıştırma yöntemiyle içine monte edilmişler, entegre edilmişler ve bu da makinede yıkadığınız zaman o yapıştırmalar çıkabilir, içindeki kürk sökülebilir. Öyle bir garanti vermedikleri için ve ben de yıkanamayan terlik hayal edemediğim için kendi evimde. O yüzden onları pas geçtim. Ama keşke kürkleri çıkabiliyor olsaydı. Kışın sıcacık giyerdim. Ben yaz kış bu terlikleri kullanıyorum. Eşime bir tane daha aldık geçtiğimiz yaz. Dışarıda kullanmak için bej rengini aldı. Dışarıda işte denizde, havuzda vesaire kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde deforme olmuyor. Bir sonraki bahsedeceğim ürün ise mıknatıslı pano. Bunu Ikea'dan aldım. Bir de bunun ayrıca mıknatısları var satılan. Takması biraz zor. Arkasında böyle 4 tane delik var ve bunları çiviyle değil vidayla, yani matkapla duvarı deldikten sonra dübel yerleştirip üzerine vida takıp sonra bunları takmanız gerekiyor. 2 tane askısı olsaydı ya da siz ikisini asarsanız çok rahat edemeyebilirsiniz. Çünkü mıknatıslı panoya bir şeyler yapıştırıp çektiğinizde panonun alttan kalkıp duvara çarpmaması ve ses çıkarmaması için dört tarafından, dört köşesinden de duvara sabitlemeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi biraz uğraştırdı bizi.
Bunun dışında mıknatısları var dediğim gibi. Bu mıknatısları da Ikea'dan aldık. Tutması kolay, kocaman, çocuk için çok rahat. Peki biz bunu nerede kullandık? Biz bu mıknatıslı panoyu Duru için aldık. Duru'nun odasına astık. Çok kullanışlı. Şöyle boyuna uygun astık. Yani yerden bir 100 santim, 1 metre kadar yukarıda tam onun göz hizasına geliyor. Üzerine mıknatıslı harfler, sayılar ve böyle küçük küçük işte sayı saymayı öğrenmesi için böyle küçük işte şu gördüğünüz noktalardan aldık. Böyle bir oyun aslında, o bir oyunun seti, mıknatıslı bir kutu. Onu daha sonra gösteririm size. Çok hoşuna gidiyor şimdi mesela burada sayılarla oynamak, harflerle oynamak. Aynı zamanda Ikea'dan aldığımız şu mıknatıslar ise şunlar dörtlü olarak geliyor ve inanılmaz rahat kullanımı. Çünkü kocaman bir mıknatısı var. Üzerine koyduğu şeyi çocuk çok rahat tutturabiliyor ve rahat tutup çekmek için bir ucu böyle gördüğünüz gibi kalkık, şöyle çok rahat alabiliyor. 4 tane var onlardan. Şurada okuldan getirmiş olduğu aktiviteleri var. Her cuma bize okuldan bunları gönderiyorlar. Okulda yapmış olduğu kağıt işleri, işte sanatsal çalışmalar vesaire. Bunları buraya asıyor. Şimdi mesela en son dün akşam burada oynadığında harfler ve sayılar olduğu için bunlar kaldı. Ama bunlar olmadığı zaman da genelde en sevdiği çalışmalarını kendisi mıknatısıyla buraya asabiliyor. Dolayısıyla kendisi için de küçük bir sergi alanı yapmış olduk. Bu onu tabii ki teşvik ediyor. Daha güzel şeyler yapmak, daha başka resimler yapmak için. Siz de böyle çocuğunuzun odasında onu cesaretlendirecek bazı küçük adımlarda bulunabilirsiniz. Aynı zamanda bu tip harfler, ben bu mesela plastik mıknatıslı harfleri D&R'dan aldım. Sayıları galiba ToyzzShop'tan aldım. O tip yerlerde zaten bulabiliyorsunuz böyle mıknatıslı sayılar, harfler diye aradığınız zaman. Anaokulu çağındaki ya da okul öncesindeki her yaş çocuk için bence çok keyifli bir aktivite. Bu mıknatıslı pano bence işe yarıyor. Her çocuk odasında olabilir bile. Hem de yapmış olduğu resimleri sergilemek için bir alan sunmuş olursunuz çocuğunuza. Tahta yemek kaşıklarını attığımı, yıllardır kullanmadığımı size başka bir videoda anlatmıştım. Bunların yerine ne kullandığımı merak etmiştiniz. Bunların yerine ben çelik kaşık kullanıyorum. Daha önce söylemiştim size ama göstermek istedim. Genelde çelik bir şey arıyorsanız şu büyük kepçe gibi böyle sapı silikon ya da plastik olan şeyler, ürünler bulabilirsiniz. Ama bunu zaten her model, her çeşit için bulamazsınız. Yani kepçe için evet bulabilirsiniz ama genelde her tür yemek kaşığı için bulmak zor. Ben de yemek pişirirken kullanmak için böyle büyük bir kaşık, yani tahta kaşıklara, ahşap kaşıklara alternatif bir şey bulamadığım için ne yapabilirim diye düşündüm. Sonra çözümü servis kaşıklarında buldum. Şimdi bir kere şu küçük kepçe, bu sos kepçesi diye satılıyor ve çelik her tarafı gördüğünüz gibi. Biz çorba koyarken bazen bu küçük şeyi bile, küçük kepçeyi bile kullanıyoruz eğer diğeri kirliyse. İşe yarıyor ve çekmecede ikinci yedek bir kepçe olarak çok az yer kaplıyor. Tavsiye ederim. Diğerleri ise servis kaşıkları. Şimdi iki tane bu büyükten var bende. 4 tane de bu küçük olandan var. Bir tanesi kirli de şu anda, o yüzden gösteremiyorum. Bunlar şöyle gördüğünüz gibi aslında böyle salata servisi için satılan servis kaşıkları. Bunlar da öyle. Aslında salata servisi için satılan servis kaşıkları. Ben bunları yemek pişirmek için kullandım. Paslanmaz çelikler herhangi bir yemeğinize bulaşacak ya da yemekten bu tarafa geçecek, zarar verecek herhangi bir etkileşim söz konusu değil bunlarda. Bunları yemek pişirirken kullanıyorum. Ne yapıyorum? Tabii ki ben yemeğin içinde kaşığım çelik olsa bile yemek kaynarken, pişerken içinde asla bırakmıyorum. Şu arkada görmüş olduğunuz iki tane kaşıklığım var. Genelde hep bir tanesi kirli, bir tanesi temiz oluyor. Çünkü dönüşümlü olarak kullanıyorum. Bu kaşıklıklara koyuyorum. Yani yemeğimi karıştırıyorum. Ondan sonra bunun üstüne koyuyorum. Şuradaysa bu şekilde, işte buradaysa bu şekilde koyup yemeğimi pişiriyorum. Sonra bu kaşıklarla servis de yapabiliyorum. Sap olarak tabii ki şu büyük kepçe kadar uzun bir sapı yok. Ama yemeğimi karıştırmak, pişirmek, soğanı kavurmak, işte et kavuruyorsanız eti kavurmak için gayet yeterli. Yıllardır kullanıyorum. Yani bunlar en az 5 yıldır, belki 6 yıldır benimle ve hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Bunları nereden aldığımı merak ederseniz, yanlış hatırlamıyorsam şu küçük uzun olan bunları Paşabahçe'den almıştım. Bunları da Create and Barrel diye bir mağazadan almıştım. Onların yemek setlerinin parçalarından. Create and Barrel Türkiye'de artık yok. Çekildi, kapandı mağazaları ama atıyorum işte Güral Porselen gibi ya da çatal bıçak seti satan diğer mağazalara bakın. Paşabahçe'de bunlardan bir tanesi. Bazı mağazalar böyle kutu şeklinde satmıyorlar da setleri tek tek de satın alabiliyorsunuz. İşte onların bu büyük servis kaşıklarını siz yemek pişirmek için istediğiniz adette alıp kullanabilirsiniz aslında. Umarım sorularınızın cevabını yanıtlayabilmişimdir. Umarım faydası olur. Teşekkürler seyrettiğiniz için. Hoşça kalın.